Merhaba arkadaşlar. Benim adım Demir Aslan. Şu an çiçek suluyorum. Bugün işte onlar da bir çan, işte onlar da bir şey. Onlar da şimdi şöyle suluyorum. Arkadaşlar yaz tatiline girdik. Ben de birinci sınıfa geçiyorum. Evet. Yapamadınız. Evet arkadaşlar yine yanımda kameramız Yüksel var.
Yüksel teyze.
Yüksel teyzem var.
Sen şimdi tatildesin, ne yapıyorsun?
Çiçek suluyorum.
Tamam, çiçeklerimizi suluyoruz diyeceksin.
Şunu da biraz sulayayım.
Evet, ona da biraz su verir misin lütfen? Yanındakine de ver lütfen. Evet, çok güzel. Onlar da susamış değil mi?
Şunu da biraz sulayayım.
Hı hı. Bak şuradaki benim gülüm var. Şu güle de verir misin lütfen?
Hani şunlar mı?
Şu, bak şurada gül var.
Ha, şunu mu?
Evet. Orada da küçük bir tane fidanım var. Gül fidanı.
Şunu mu?
Hayır, şu anda suladığın gül fidanı. Bak o gül fidanı. Evet, aferin.
Şu karşımdaki mi?
Evet, o gül. Bak bu da hurma ağacı.
Şunları suyun mu?
Onları ben sulamıştım daha önce. Sen şimdi sadece güllerimize ver. Hatta biraz ilerideki güllere de verir misin lütfen?
Biraz yükselteyim. Şunu da ben biraz suyayım.
Evet, biraz da sulabilirsin. Hadi.
Tamam.
Hadi biraz daha git.
Şöyle.
Evet. Hayır, gülleri sula, onları değil.
Ha, gülleri mi suyacağım?
Evet.
Tamam.
İlerleyebilirsin. Benim diğer güllerim de susuz. Aa, işte onlar. Ne yapıyorsun bize anlat bakalım.
Şöyle arkadaşlar. Bütün gülleri temizliyorum. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ben sizi çok seviyorum. Bye bye.
Şimdi burada bir de arkadaşlarına de ki sizler de yazın ağaçlarınızı, çiçeklerinizi sulayın, kurumasın.
Arkadaşlar siz de yazın. Çiçekleri suyayım. Çünkü onlar da bizim gibi çok çağırıyor. Suya da onların da bir çanı var.
Canlılar, evet.
Doğamız önemli de bizim. Çünkü yetmeyin. Bay bay.
Ve doğamızı kurutmayalım diyeceğiz.
Ve doğamızı kurutmayın ve plastik yer atmayın. Bay bay.
Ha, evet, plastik şişelerde atmayalım diyoruz. Tamam, hadi bize bay bay.
Şöyle limon ağacımızı da bir suyayım değil mi?
Tabii ki limonlarımız da var.
Onlar da bir
Onları da sulayalım.
Sonra ben o dakika ben çekmişim.
Aa, aferin, yapabildin. Tamam, bay bay yapmış mıydık biz? Daha sıkı yap.
Bir dakika. Hadi bay bay.
Tamam.
Sizi seviyorum.
Şu, evet, o gülüme biraz daha verir misin lütfen?
Hangi günümüz şuraya mı?
Evet, evet.
Aferin. Çok güzel suladın. Bak susuzluktan kurumuş görüyorsun değil mi?
Şunu da biraz suyu.
Tamam hadi kapatıyoruz videomuzu.
Hadi arkadaşlar videomuz bu kadar. Bay bay. Aslında ben biraz link tıklayın.
Ha, tamam hadi bay.